Şekildeki devredeki elemanların güçlerini düğüm gerilimi yöntemiyle bulmamız istenmiş. Bu devrede 4 tane temel düğüm var. 1, 2, 3 ve 4. Şurayı biz referans olarak aldığımız için burayla ilgili herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şuradaki temel düğümün de gerilimi 50 volt olduğu için burayla da ilgili bir denklemimiz yok. Şunların ikisi için denklem yazacağız. Önce bunun için başlayalım. Şu koldaki akım V1 eksi 50 bölü 80. Neden eksi dedik? Çünkü buradaki kaynağın artı ucu yukarıda. Şu koldaki akım V1 bölü 50. Şu koldaki akım ise V1 eksi V2 bölü 40. Bunların paydaları 400'de eşitlendiğine göre bunun payını ve paydasını 400 yapabilmemiz için 5 ile çarptık. Şunun hem payını hem paydasını 8 ile, şununkinin de hem payını hem de paydasını 10 ile çarpmış olduk. Artık paydalarımız eşit olduğuna göre ve eşitliğin sağ tarafı da 0 olduğuna göre paydaları attık. Geriye ne kaldı? 5V1 eksi 250 artı 8V1 artı 10V1 eksi 10V2 eşittir 0. Şimdi bakalım 5V1 8 daha 13V1 10 daha 23V1 oldu. Eksi 10V2 de burada. Şuradaki eksi 250 de eşitliğin öbür tarafına artı 250 olarak geçmiş oldu. Birinci düğüm için denklemimizi bulmuş olduk. Şimdi şuradaki 250'yi bu tarafa geçirdik. Eksi 250 oldu. Şuradaki eksi 10V2'yi de eşitliğin öbür tarafına geçirdik. Artı 10V2 oldu. Buradan da V2'yi çektiğimiz zaman onun katsayısı olan 10'u ne yaptık? Eşitliğin öbür tarafına bölü olarak geçirdik ve V2'nin değerini V1 cinsinden bulmuş olduk. Şimdi şuradaki V2 için denklemimizi yazalım. Şu koldaki akım V2 eksi V1 bölü 40 eksi dedik. Çünkü şuradaki 750 miliamperlik akım 0,75 amper anlamındadır ve buradaki düğüme girdiği için bunu eksi aldık. Şuradaki akım şu kol üzerinde V2 bölü 200'dür. Şu kol üzerindeki akım da V2 eksi 50 bölü 800'dür. Bunun da paydaları 800'de eşitlendiğine göre bunun hem payını hem paydasını 40 ile çarptık. Bunun paydası 1 olduğu için hem payını hem paydasını 800 ile çarptık. Şuradaki ifadenin hem payını hem paydasını 4 ile çarptık. Bunun paydası 800 olduğu için aynen kaldı. Paydalar eşitlendiğine ve eşitliğin sağ tarafı da 0 olduğuna göre bunu attık. Ne kaldı? 20V2 eksi 20V1. Şunu çarptığımız zaman eksi 600 oldu. Artı 4V2 artı V2 eksi 50 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi eksi 20V1 burada. 20V2 4 daha 24 bir daha 25V2 eksi 600 eksi 50 daha eksi 650 eşitliğin öbür tarafına geçince artı 650 olmuş oldu. Şuradaki V2'nin yerine biz şuradaki bulduğumuz ifadeyi yazacak olursak eksi 20 V1 artı 25 çarpı Şuradaki ifadeyi de getirdik buraya yazdık. Eşittir 650 olmuş oldu. Şimdi şu paydadan kurtulalım. Paydadan kurtulabilmek için şuradaki 10 ile şuradaki 20 V1'i çarptığımızda eksi 20 çarpı 10 V1 olmuş oldu. Şu ifadenin paydası zaten 10 olduğu için bunu aynen yazdık. Yani 25 çarpı 23 çarpı V1, aradaki işaret eksi 25 çarpı 250. Eşitliğin öbür tarafının da paydası 1 olduğu için şu 10 ile de 650'yi çarptık. Şu şekilde olmuş oldu. Bakalım eksi 20 ile 10'u çarptık. Eksi 200 V1. Şuradakini de yaptık. 575 V1 eksi 6250 eşittir 675. 575'ten 200'ü çıkardığımız zaman 375 V1 oldu. Eksi 6250 de eşitliğin tarafına artı olarak geçti. Topladığımız zaman 12.750. Buradan da V1'i çektiğimiz zaman 34 volt olarak şuradaki gerilimi bulmuş oluruz. O halde biz madem ki V1'i bulduk, şu denklemde V1'i yerine koyarsak V2'yi bulabiliriz demektir. Burada yazdık. V1'in yerine 34'ümüzü yazdık. İşlemimizi yaptıktan sonra 53.2 volt olarak şuradaki V2'nin değerini bulmuş olduk. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazdık. Şimdi güç bulma işlemlerine başlayalım. Şimdi önce şunun gücünü bulabilmek için bunun akımını bulmamız gerekir. Şuradaki düğüm için şuradan çıkan akım artı buradan çıkan akım artı buradan çıkan akımın toplamı eşittir 0 olacak demektir. Buradan çıkan akıma biz I 50 volt diyelim. Yani bu 50 voltluk kaynağın üzerinden geçen akım. Şuradaki akım nedir? 50 eksi 34 bölü 80. Şuradaki de 50 eksi 53.2 bölü 800'dür. Bunlar sıfıra eşitlenecek. O halde nasıl oldu? 50'den 34 çıktı. 16 bölü 80. 50'den de 53 nokta çıktı. Eksi 3.2 bölü 800 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi buradan I 50 volt burada. Şunların paydalarını eşitledik. Bunun zaten paydası 800. Bunu da 800 yapabilmek için hem payı hem de paydayı 10 ile çarpınca şu hale gelmiş oldu. Buradan da I 50 voltu çektiğimiz zaman ne oldu? Şunlar eşitliğin öbür tarafına geçti. Eksi 3.2 artı oldu. 160 da eksi oldu ve nihayetinde işlemimizi yaptığımız zaman eksi 0,196 amperi bulmuş olduk. Yani biz zaten çıkan akım olarak almıştık. Bu da eksi olduğuna göre demek ki akım giriyormuş. Yani şuradaki kaynağın eksi ucundan giriyormuş. Eksi ucundan girdiğine göre biz bunun gücünü hesapladığımızda başına demek ki eksi koymamız gerekiyor. Bu da nihayetinde güç üretiyor anlamına gelir. Bunun gerilimi 50 volt, tamam, çarpı. Bunun da akımı 0,196 amper olduğuna göre 9.8 wattlık bir güç üretiyormuş bu. Şimdi devam edelim. Şuradaki 80 ohm'un üretmiş olduğu güç nedir? Üretmiş olduğu derken yanlış oldu. Harcamış olduğu güç. Dirençler her zaman güç harcar. Bunun üzerinde düşen gerilim şuradaki 50. Burası 34 olduğuna göre V kare bölü R formülüne göre bunun üzerinde düşen de 50 eksi 34'ün karesi bölü 80 işlemimizi yaptığımız zaman 3.2 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Peki biz 34'ten 50'yi çıkarsaydık ne olurdu? Hiçbir şey fark etmezdi. Nihayetinde karesini aldığımız zaman pozitif çıkacak.
Şimdi 800 ohm'a gelelim. Şimdi burası 50, şurası da 53.2 volt. 50'den 53.2'yi çıkarıp karesini alıp bölü 800'e, yani direnci böleceğiz. İşlemimizi yaptığımız zaman 0,0128 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Gördüğümüz gibi direnç arttığı zaman üzerinde harcanan güç de azalıyor. Dediğimiz gibi burada bundan da bunu, bundan bunu çıkarmış olmamız sonucu değiştirmez. Şimdi geldik şuradaki 40 ohm'un üzerinde harcanan güce. Bu sefer de 53.2'den 34'ü çıkardık. Onun karesini alıp 40'a böldük. O da 9,216 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Şuradaki 50 ohm'a geldik. Bu da nedir? Bunun üzerinde düşen gerilim 34 volt olduğuna göre 34'ün karesi bölü 50'den 23,12 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcandı. Sonra geldik şuradaki 200 ohm'a. Bunun da üzerinde düşen gerilim 53.2 olduğuna göre 53.2'nin karesi bölü 200'den 14,15-12 wattlık bir güç harcanmış oldu bunun üzerinde. Şimdi geldik şuradaki 750 miliamper yani 0.75 amperlik akım kaynağının gücüne. Bu da nasıl? Bunun üzerinde düşen gerilim 53.2 volt. Yani bunun burası artı, burası eksi. Akım da eksi uçtan girdiğine göre demek ki bunun başına eksi konacak. Bulmuş olduğumuz 39.9'un başına eksi koyduk. Demek ki buradaki kaynağımız da bir güç üretiyor demekmiş. O halde harcanan güçlerimizi toplayalım. Ne var burada? 3.2, 0,0, 128, 9,216, 23, 12, bir de şuradaki 14 küsür ifade. Topladığımız zaman 49.7 wattlık bir güç harcanıyormuş buradaki devrede. Peki üretilen güçlerin toplamı ne kadarmış? 9.8 wattlık şu güç üretti. 39.9 wattlık da şu kaynak güç üretti. Toplamında o da 49.7 wattlık bir güç üretmiş oldu. Ne oldu? Üretilen güçlerle harcanan güçler birbirine eşitmiş.